Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gold Elo'da İSO oynayacağız. Gold Silver Elo'da adam platin. Bizde gümüş var, bronz var. Biraz garip ama başlayalım bakalım. Gold'da çelik irademizi alıp. Burada bekleyelim, adam gelir mi? Adam var burada. Hemen evimize basalım.
Odaklanıyorum. Omen'ı hallettim.
Ne yaptı lan burada?
Daha çok çalış.
Tamam, bunu da indirdik. Onu indirdik.
Spike B'de düştü.
Can var mı?
Ultim hazır değil.
Spike burada.
O can vermezsen olmaz ki.
B'de düşman görüldü.
Öldük maalesef, 60 aldık. Ha, pardon, 60 vurduk. Seyircimiz kendisine can basmış herhalde. Kendisine can basmıyor ki bu seyirciler, ki aslında kendisine can basmaması gerekiyor.
Kaldı.
Çıldıyanın gücüyle asla aşık atamaz.
Helal sana Reyna. Sadece. Bir de AFK'mız var. Buradan Vandal'ımızı çekelim.
Dolduruyorum.
Bakalım adam buradan gelir mi?
B'de düşman görüldü.
E basmayı unutmuşuz ya.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bakın Reyna oradaki indirdi.
Spike A'da düştü. Tertemiz.
Reyna hepsinin içinden geçti.
İyi bir ekibe denk gelmişim.
İyileştiriyorum.
Sağ olasın ya. Şimdi yine buraya bakacağız.
Hedefi bu.
Bariyer kuruldu.
Buradan adam çıkmıyor büyük ihtimal. B'deler, pardon A'dalar diyecektim. B'ye geldiler. Oğlum yine E basmayı unuttuk ama. Canımız da kalmadı. Büyük ihtimal öleceğiz.
Dolduruyorum.
Neyse, sağlık olsun. Yine buradan pikleyelim.
Hedefi dengesizleştiriyorum.
Adam var burada. Buradan ulti basarsak olmaz.
Mermileri durduruyorum. Zayıflatıyorum.
Neyse, birisini öldürüp öldük.
Spike B'de düştü.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Eğer orada ulti bassaydım ölürdüm çünkü ultiden geri geldiğinde öldürürlerdi. Şunu beklerlerdi.
Şahin Spike.
Helal sana Reyna.
Sakin ol aşkım. Dikkatimi dağıtmayın.
Spike A'da düştü.
Killjoy'u aldık. Öldük.
Hoppa.
Bu sefer A gidelim diyecektim ama B'deler adamlar. B'ye gidelim o zaman. B'mizi basalım.
Odaklanıyorum.
Spike B'de düştü.
Zayıflatalım.
Zayıflatıyorum.
Gözlerini
Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Kişisel algılama.
Bitti. Adamlar vurmak istemedi galiba, anlamadım ki. Vurmak yerine kaçıyorlar. Buradan yine geliyorlar.
Hedefi bu.
Zayıflatalım
Dengesizleştiriyor. Yetersiz.
derken öldük. Tam Reyne'yi alıp Killjoy'u da öldürdü bizi. Gayet iyi çıktık. Bakalım buradan.
Göster gücünü ufaklık.
Ultisini attı da. Bu ulti
Hedefi.
Zorba birini vurdu.
geldi.
Şaşkın uçuyor.
Şuradan birisini alabilir miyiz acaba?
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldık.
İyi savaştın.
Orada bir OP var.
Bir düşman kaldı.
Bir dahakine abi.
Diğeri nerede? Helal.
İşe yaradı.
Şuraya dikkat. Şuraya dikkat.
Orada.
Şuraya dikkat. Şuraya dikkat.
Yine Vandal'ımızı alalım. Aslında orada çok şanssız, yine şanssız yere öldük. Hep şanssız yere ölüyoruz. Adam vücudunu sarmış, bir kafa bir gövde bir bacak ölmüşüz. Buradan bir bakalım.
Zayıflatıyorum.
Ne görecekler ki?
Odaklanıyorum. Buraya bakıyorum. Çekin şunu.
Helal Reyna.
Ne görecekler?
Odaklanıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Adamı kestik.
Dengesizleştiriyorum. Dengesizleştiriyorum. Gekko'yu indirdim.
Kestik.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan tam ulti basacaktım, adam geldi. Öldü. <laughs> Yanlışlıkla silah bırakmış. Sattım. Şu an silahım yok.
Zorba hazır.
Burada var.
Zayıflatıyorum. Siper oluşturuyorum.
Ben C alıp C alalım bari.
Geliyor. Kaçın bence.
En son düşman buradaydı. Ve öldü o da.
Odaklanıyorum. Telaşlanma. Dengesizleştiriyorum. Dikkatimi dağıtmayın.
Taraf değiştiriliyor.
Yine ghost'umuzu çelik ayarlayalım, gidelim.
Bir yardımcı olun hadi.
Buradan gidelim. Açalım.
Hedefi bul.
Adam varmış. Sessiz sessiz gidelim. Hey, onda biri var.
Spike B'de düştü.
Başka var mı?
İkisini de aldık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Yine buradan gidelim.
Odaklanıyorum. İyileşmem gerek. Birini indirdim.
İkisini de indirdik. Devam edelim.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Diğerini de indirdik. Yine belamız çalındı ya.
Sanırım bu sonuncuydu.
Olur öyle şeyler. Artık adamlar alıştı buraya.
Dikkatimi dağıtmayın.
Şuradan bu Reyna'yı keselim. Reyna geldi.
Bir düşman kaldı.
Diğeri nerededir?
Görev tamamlandı.
Judge'ı var, Judge'ı var. Dikkat edin.
Şuraya dikkat.
Tertemiz.
Helal.
Dolduruyorum.
Bırakın çürüsünler.
Niye?
Son sayı.
Ve son sayıda geldik. Gayet güzel maçı, 25'e 7 gidiyoruz. İyi maç.
Tek tabanca.
Helal sana Gekko ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.